Hylos tecrübe olarak göreceğiz. Büyük ihtimalle e, Lancelot ormanda, Luffy dolaşımda Grock'la mücadele edecek ve yine Harit'i göreceğiz nişancıda, Zushin'i de ortada göreceğiz. Böyle bir kompozisyon Lancelot Hylos, bakalım. Resplendent Dominion cepten bayağı silahlar çıkartarak M T C dörde katılma hamlesi adına e, ki bu günün ilk maçında da kaybetmişlerdi.
İki tane saflaştırması var Resplendent Dominion'ın bu arada. Sadece bir oyuncuda ışından var. Böyle bir şey görmeyeli de bayağı bir süre olmuştu. Şimdi sıfır sıfır oynadılar.
Evet.
Sersemletme de geldi. Bir ışından geliyor. Moskova'nın oku da tuttu. Karo oraya doğru da geldi. Bu arada beşe beş bir takım savaşına dönüşecek gibi burası. Aurora üzerinde güzel bir hasar var ama ondan önce Gabi aşağı çekilecek ve
Evet.
ilk skor ilk kan haline de geliyor olacak. O bir ışından da saflaştır geldi.
Şimdi bir oyun var mı?
Saflaştır geldi Gabi'den.
Hı hı.
O şekilde orayı terk edebildi. Safira da ışından atmıştı. Tezuka paramparça edildi aşağıda.
Evet, görmediğimiz pozisyonda hemen kameranın biraz altında Harit ultiyi de kullanmıştı ama oradan çıkamadı ultiyi kullanmasına rağmen. Kaplumbağanın şöyle baktığımız zaman altı K dolaylarında elti var, bir kontrol vardı Edith'ten. İçeriye doğru Ren'in üzerine ama Ren kolay da bir hedef değil. Şöyle baktığımız zaman Kuram içeriye doğru sarkma isteğinde mi? Vis Lancelot'ta kalıyor kaplumbağa, ikinci kaplumbağası oldu. Resplendent Dominion'ın Nurettin düşmüş oldu, ikiye birlik bir skor çıkıyor böylelikle. Devamını ister miyiz? Şöyle bir hemen oraya doğru dönelim. Ren uzaklaşıyor bölgeden, sıfır sıfırın hasarları var. Luffy çıkmayı başaracak. Ama diğer taraftan Kuram Gabi'yi düşüren isim. üçe birlik skor böylelikle FUTUHAT lehine ama verilen kaplumbağalar altın farkı oluşmaması anlamına geliyor skora rağmen.
Görüş vermeye devam ediyor bölgede.
Hı hı.
Buraya girdiler. Yani Kuram aşağıda tabii halatlarla hala gelebilir buraya doğru ama çok da kolay değil gibi üste dönüyor şimdi. E, burayı rahat alacaklar. İki kişilik bir zıplatma var. Ren'den de bir ulti kullanımı geliyor aslında orada ama dondurulduğu için çok da büyük efekt bırakmadı. Nurettin o da ileriye doğru atıldı ışınlanmasıyla beraber Kuram geldi ama Gabi ondan önce sıfır sıfır aldı. Kuram kötü yerde kalabilir halatlarla beraber şimdi oradan çıkmayı başarıyor. Weiss'ten Karo üzerinde müthiş bir hasar var.
Karo.
Şimdi Karo vurarak burada canını tazelemeye devam etti ama Karo'nun bakalım çıkışı ne kadar mümkün çünkü Gabi geldi. Burada hasarını yansıtmaya devam ediyor ve Weiss de son dokunuşu yapıyor Karo üzerinde ve Resplendent Dominion güzel bir dönüşe imza attı aslında. Burada Kaplumbağa'yı da aldılar. Skoru da çekiyorlar ve rakiplerine bir dur dediler bu şekilde.
Hı hı.
Oyuncular birazcık inceltiliyor ama o son vuruş gelmiyor. Kuram'dan son savaşlarda o skorların gelemediğini gördük. Gabi kesinlikle cezalandırılmalıydı az önceki takım savaşında bu arada. Çok öndeydi.
Doğru.
Ee, ama o cezayı kesemediler. E, ceza kesilemeyince de otomatik olarak da tabii e, geriye de düşüyor oluyorsunuz ve şimdi üst taraftan Lord'un da oyun alanına geldiğini gördük. Fark tam dört bin altın boşluğa.
Tabii hiç olmadı hatta yani, doğru.
Ee, bir de üstüne savaş da zorlandı. O eksiklere rağmen önemli bir kaynak boşa gitmişti.
Biz çalıyor mu peki burayı?
E, Lancelot olunca yapabilir gibi oluyor bu arada. Lancelot'un böyle bir özelliği var. Buna yakın bir ormancı aslında ve çaldı.
Hatta aldı. Vis aldı burayı. Ciddi miktarda hasar vardı Vis'in üzerinde. Lord'u aldılar. Bari çıkalım diyorlar devamında ama Gabi düşüyor. Göreceğiz tabii ki, halen değişebilir. Nurettin'in üstüne dönmek durumunda.
Kuram geldi.
Kuram geliyor şimdi, şöyle bakacak. Çalmak isteyebilir ama kendi canını verme ihtimali de var. Ren bu arada onun açısını kapatmak için oraya kadar kovaladı onu. yirmi K'nın altına düştü. Kuram yakalandı mı? Kuram terse kalıyor. Ciddi miktarda hasar aldı. Halen burada Lord'u çalmak için bekliyor. İleriye doğru bir hareketlilik. Kuram terse kalacak mı? Karo kule aldı bu arada. Üst kulesi aldı diğer taraftan. Kuram düşmüş oldu. Lord düşmüyor. Hylos Karo'nun önüne geldi diğer tarafta, onu söyleyelim. Tezuka düşüyor bu arada. Onu da belirtmek lazım ama sıfır sıfırın da öldüğünü söyleyelim. Bu arada Moskov yukarıdan devam ediyor. Hatta Moskov oyunu bitirir mi? Yok. Orada minyon yok. Üst kulesi artı bir skor aldı Moskov. Sinan ve Lord yaşıyor. Bütün bunları yapması tabii ki Lord'un o sırada alınamaması anlamına geldi. Çünkü Hylos geri döndü vesaire derken. Ama şimdi düşünce tabii ki o Lord'u rahatça alacak Resplendent Dominion tarafı.
Evet. Kesinlikle ve bakalım. Ee, Lord'a tabii ki de bir baskı uygulanmıyor burada. Dediğin gibi Karo'nun da düşüşüyle beraber e, savunmaları gereken bir Lord daha olacak bu noktada artık. E, FUTUHAT tarafının Lord da geldi.
Lord da geliyor. Ee, hemen buradan girip arttan kuleyi birinin alması lazım bu arada. Ya da direkt orta kuleyi de bitirebilirler. Safira üzerinde bir oyunun var mı?
Safira kötü.
Hedeflenemez oldu. Şöyle baktığımız zaman arkaya doğru bir kram oyunu vardı. Ciddi miktarda Ren'in üzerinde hasar var. Safira düştü. Safira çok erken düşüyor. sıfır sıfırda düştü. Burayı kapattık gibi görünüyor Sinan benim gözüme. Ve Resplendent Dominion istediğini elde ederek efendim M T C dörtteki diğer takımımız oluyor. FUTUHAT Snapdragon da çok iyi performans çizse de. Açık elemelerin şampiyonu olarak Moon'un karşısına çıksa da, bugün son maçta bir şans daha yakalasa da bir şekilde M T C dörde sokturtmadılar onları. <laughs> Diğer hani Moon Knights olsun, baktığımız zaman bugün e, Resplendent Dominion olsun, Futuhat'ın o rüya senaryosunun önüne geçiyor.